Merhaba hanımlar, Kendi Oyanı Yap YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu oyanın nasıl yapıldığını anlatacağım. Böyle çok güzel, kibar bir model hanımlar. Yapımı da kolay. Tığ battısını yaptıktan sonra örümcekleri ve bu yaprakları tek sırada yazmanın etrafını tamamlıyoruz. Daha sonra üzerine bu çiçeklerimizi yapıp oyamızı tamamlıyoruz. Böyle tek renk yazmaya yaptım. Çok güzel oldu hanımlar. Çiçekli yazmalara da içindeki renklere uygun iplerle yaparsanız çok güzel olur. Tığ battısını böyle iki boncuk alarak yaptım. Bir zincir çektim, iki boncuk aldım, bir zincir çektim. Tığ battı boyunda yazmaya sabitledim. Aralara iki zincir çekip 3 tane boş tığ battı bıraktım. Tekrar iki boncuk şeklinde devam ederek tığ battısını yaptım hanımlar. Siz isterseniz sade boncuksuz tığ battı üzerine de yapabilirsiniz. Böyle çok güzel duruyor hanımlar. Şimdi sizinle birlikte başlayıp yapalım. İpimi tığıma sabitledim. Tığ battıya girip kapatıyorum. Buraya bir boncuk alıp orta boylarda bir örümcek yapıyorum. Örümceğimi yapıp 6 zincir çekiyorum hanımlar. 6 zincirimi çektikten sonra böyle zincirin tersini çevirip bu çektiğim ilk zincirin içine girip kapatıyorum. Buraya bir zincir çekip buraya küçük bir yuva oluştu hanımlar. O yuvayı düzeltip bu bir zinciri içine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 zincir çekip bir kez ip alıyorum. Yuvanın içine girip 3 defa da çıkıyorum. Bir kez ip alıyorum. Yuvanın içine girip 3 defa da çıkıyorum. 2 tane böyle hanımlar 3 defa da çıktım. Trabzan yaptıktan sonra tığıma 2 kez ip alıp yuvanın içine girip 4 defa da çıkıyorum. 2 kez ip alıyorum. Yuvanın içine girip 3 4 defa da çıkıyorum. 1 2 kez ip alıyorum. Yuvanın içine girip 4 defa da çıkıyorum. 2 kez ip alıyorum. Yuvanın içine girip 4 defa da çıkıyorum. Böyle hanımlar 4 defa da çıktığımız 4 tane trabzan yaptıktan sonra buraya 3 boncuk kapatıyorum. Boncuğumu böyle arkaya doğru alıp bu son trabzanı 6 kez sık iğne ile dolduruyorum.
6 kez doldurduktan sonra hanımlar bir kez de yuvanın içine girip kapatıp buraya bir zincir çekiyorum. Bir boncuk alıp ilk yaptığım örümceğin boylarında böyle orta boylarda bir örümcek yapıyorum. Sıradaki boncuğun ortasına sabitliyorum. Buraya tekrar bir boncuk alıp orta boylarda bir örümcek yapıyorum. 7 zincir çekiyorum. Burada hanımlar zincirin tersinden değil düz tarafından bu ilk çektiğim zincirin içine girip kapatıyorum. Buraya bir zincir çekip bir boncuk alıyorum. Tekrar orta boylarda bir örümcek yapıyorum. Bu ilk yaptığım örümceğin boylarında sıradaki boncuğun ortasına sabitliyorum. Böyle hanımlar bir yaprak yapıyoruz. Araya böyle bir tane boş yuva yapıyoruz çiçeğimizi yapmak için. Buraya tekrar bir boncuk alıp orta boylarda bir örümcek yapıyorum. 6 zincir çekiyorum. Yaprağımızı yaparken hanımlar zincirimizi tersinden batıyoruz. Böyle zincirin arkasından girip kapatıyorum. Buraya bir zincir çekip düzeltiyorum. Burada oluşan yuvanın içine bir zincirimi sabitliyorum. Buraya iki zincir çekip bir kez ip alıyorum. Yuvanın içine girip 3 defa da çıkıyorum. Bir kez ip alıyorum. Yuvanın içine girip 3 defa da çıkıyorum. Böyle 3 defa da çıktığım iki tane trabzan yaptıktan sonra iki kez ip alıyorum. Yuvanın içine girip 4 defa da çıkıyorum. Tığıma iki kez ip alıyorum. Yuvaya girip 4 defa da çıkıyorum. Böyle hanımlar 4 defa da çıktığım 4 tane trabzan yapıyorum. Böyle 4. trabzanı yaptıktan sonra 3 boncuk kapatıyorum. Boncuğumu böyle arkaya doğru yatırıp bu son yaptığım trabzanı 6 kez sık iğne ile dolduruyorum.
Trabzanımı doldurduktan sonra bir de buradaki yuvanın içine batıp kapatıyorum. Buraya bir zincir çekip bir boncuk alıyorum. Böyle orta boylarda bir örümcek yapıp sıradaki boncuğun ortasına sabitliyorum. Buraya tekrar hanımlar böyle bir örümcek yapıp burada yaptığımız gibi yuva yapıp bir örümcek yapıp sabitliyoruz. Böyle bir yaprak bir boş yuva şeklinde yazmamızın dört bir tarafını tamamladıktan sonra çiçeklerimizi yapmaya başlıyoruz hanımlar. İpimi tığıma sabitledim. Burada araya yaptığımız yuvanın içine sık iğne ile batıp ipimi sabitliyorum. Buraya 3 zincir çekip bir kez ip alıyorum, yuvaya girip 3 defa da çıkıyorum. Bir kez ip alıyorum, yuvaya girip 3 defa da çıkıyorum. Bir kez ip alıyorum, yuvaya girip 3 defa da çıkıyorum. Böyle 3 tane trabzan yaptıktan sonra 3 zincir çekip yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 3 zincir çekip bir kez ip alıyorum, yuvaya girip 3 defa da çıkıyorum. Bir kez ip alıyorum, yuvaya girip 3 defa da çıkıyorum. Bir kez ip alıyorum, yuvaya girip 3 defa da çıkıyorum. Böyle 3 tane daha trabzan yaptıktan sonra tekrar 3 zincir çekip yuvaya sık iğne ile sabitliyorum. Buraya tekrar 3 zincir çekip bir kez ip alıyorum. Yuvanın içine girip 3 defa da çıkıyorum. Bir kez ip alıyorum. Yuvaya girip 3 defa da çıkıyorum. Böyle 3 tane trabzan yaptıktan sonra 3 zincir çekip yuvanın içine sık iğne ile sabitliyorum. Çiçeklerimizin yapılışı da bu şekilde hanımlar. Böyle yapımı çok kolay. Böyle iplerimizi de yakayım.
Böyle hanımlar, yapımı kolay. Böyle yapraklar arasında renkli çiçekler çok güzel duruyor. Ben çok beğenerek yaptım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.